Merhabalar. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Minecraft oynayacağız. Hani en son köy bulmuştuk. Ee, şimdi bu, bu sefer ee, bir tekrardan gelişmeye çalış geç geç çalışacağız.
Efendim anne.
Şimdi Ali Emre'nin evi.
Tamam bakarız anne.
Evet, adım Ali Emre. Burada da evim, evimi unutmamam için öyle yazıyor. Şimdi şöyle bir en son bunları çiftleştirecektik falan köylüleri. Ay pardon, meslek yaptıracaktık. Şu ben, benim kazmam var mı? Varsa iyidir. Ha iyi. Varmış yani. Şu anda şuraya doğru düzgün bir şey mi koysak? Bizim tahtamız var mı? yedi tane var. Şimdi biz şöyle bir gelip vallahi ben bunu öldürmek zorundayım. Oraya bir şey koyacağım. Evet, şunu kır kır kır. Ya nasıl bir ev ya? Şöyle. Şuraya da aldığımız kapıyı. Şöyle.
Sen çaktırma şimdi babaannem yürüyemez, ben araba yok.
Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle aldık. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Arkadaşlar şey şöyle bakıyoruz. Çok güzel bir manzara.
Bakarız dedim de bizim araba yok.
Ee,
Öbür araba da otoparkta, traktör çarptı.
şimdi, şimdi şöyle bir şöyle bir nerede meşale kırdık ya biz.
Şimdi sen buradan otoparka yürüyemezsin. Ha ha uzak. Tamam. Hadi görüşürüz.
O nereye gitti? Ama neyse ya. Ama hiç meşale yok burada yani. Kötü olmuş bu. Meşale niye koymuyoruz? Bu kadar mı kötü bir köy burası? Şimdi arkadaşlar
Hangi kumandayla kumandayı döndürüyor?
şunları bugün meslekleştirmek istiyorum. Ama şu anda olamayacak galiba. Şimdi şurada bir kale var falan filan. Ben öncelikle e, elmas falan bulmak istiyorum gibi. Bir de bunları meslekleştirmek istiyorum.
Bir de bir dakika şunları falan şey yapmak istiyorum. Hmm, ne bileyim şunları böyle büyütmek istiyorum. Ama öncelikle ben şey yapacağım. Ee, zırh falan yapacağım. Zırh yapmak için falan hayvan falan lazım ya. Şimdi hayvan keseceğim falan. Tabii şu anda hayvan bulamayacağım. Hayvan da dediğim büyük baş hayvan yani inek. Şu domuzlardan bir şey çıkmıyor arkadaşlar bize göre. Burada bile ev var ya. Oo şey mi o? Kömür mü o? Kömür valla. Dur bakayım. Kömürü bulmuşken şey yapalım, alalım onu. İhtiyaç duyarız ona. Oo kömür dünyası. Buradan çok kömür çıkar öyle. Şu. Şaka maka buradan çok çıkacak. Oo seviye geliştiriyor bu ha. Çok güzel bu. Neyse, neyse bundan daha fazla kasarız. Da biraz daha kasalım ya. Öf öf seviye arttırıyor. Sanırım bu kadar. Evet maalesef bu kadarmış. Başka yok. Neyse. Ama bayağı bir seviye atlattı bize. <laughs> Yani bir tane olsa da yine de faydası oldu. Bir tane ama yine faydası var. Faydası oldu mu? Oldu. Tamam. İnek arıyorum. Köyümüzü kaybetmeyelim de ha. Köyümüzü bir kaybedelim, Minecraft serisini kapatıyorum. İnek. Arkadaşlar şey ben şu elmaslarımı koymak için falan bir yer bir yerde yapacağım. İnek buldum. İneği al, alayım oradan. Köyümü kaybetmem, merak etmeyin. Hemen alayım da kaçmadan. Çok uzağa gitmişsiniz ama. Köyümü kaybetmeyeyim de. Köyüm orada zaten, kaybetmem. Bismillah. Kurbanlık. Şşt. Açlığımız biraz var.
Açlığımız biraz olduğu için o biraz ineklerden aldığımız eti de yemek olarak kullanacağız. Arkadaşlar bunun gibi videoları Minecraft ve bunun öbür videolarımın devamını gelmesi için kanalıma abone ve beğeni atmayı unutmayın. Çekilişimiz devam ediyor. Ee, en çok beğeni atanlara ve ve bana abone olanlara, bütün bu videolarımın beğeni atanlara ve e, bana abone olanlara e, bir tane herkese onlardan e, beş on Robux vereceğim. on Robux vereceğim hatta. Dediğim gibi benden Robux kazanamazsanız da benim videolarımı izlemeye devam edin. Çok eğlenceli videolar çekeceğim. Şimdi yirmi tane kömürümüz var. Bayağı iyi. Şimdi biz o zaman meşale yapalım diyorum. Önce şunu yapalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Aziz Allah. Şimdi şöyle şunu alacağım.
Boşantadan düdük almaya
Koyacağım yani. Heh.
Boşantadan düdük almaya gidiyorum arkadaşlar.
Şöyle bir de kaç tane kömür vardı şu kadar. İki tane var. Meşale yapamıyoruz şu an. Yapıyor muyuz? Akşam oluyor yavaş yavaş. Yok kardeşim ne bakıyorsun ya? Yürü yürü. Ne güzel bir manzarada evim ya. Ben bu evin cumhurbaşkanıyım. Belediye başkanıyım, her şeyim. İmparatoruyum ben. Bu köyün. Bu köyün imparatoruyum. Of be ne güzel. Manzaraya bak. Ya hadi uyu uyu uyu. Ya akşam oldu uyu. Koyu. Böyle yürü. Kapı orada. Yürü lan evine. Ay, siz uyumuyorsunuz. Zombiler öldürecek sizi. Ben olmasam hepiniz öleceğiniz zombiler sayesinde. Bunları aşk mı yaşıyor? Bugün tahta kazacağız. Kazacağız az. Kasmayacağız. Birazcık. Oo inek. Ya Allah.
Bunu da kes. Ben artık şunları ısıtayım ha. Ya balta. Baltalar elimde. Birazcık gerekli tahta. Tahta gerekli biraz. Şimdi. Ee, kaç tane etti? Tahtalar altı. Hemen o altıyı kereste yapalım. Bitti. yirmi dört tane şu anda oldu. Tabii ki de bunlar bize yetmeyecek. Bayağı açız söyleyeyim ha. Şimdi ben karnımı çok güzel doyuracağım. Tavuk. Piş bakayım. En azından bir karnımızı doyuralım. Ya bakayım be. İki tane varmış. Oh. Hadi bir tane daha pişir bakayım. Yiyelim, onda tam da olsun. Ye. Full dolu. Çok güzel. İnek avlamaya devam edelim. Bir de meşale yapacaktık biz. Yapalım hemen. Nerede meşaleler? Bu mu mu? Bu mu gerçekten meşale? Büyük ihtimal budur. Ya bu değilmiş ya. Ya meşale meşale ya. Meşale için çubuk gerekiyordu meşale. Ya benim kafama bak ya. Çubuk nerede yapılır? Meşaleler nerede? Ya meşale nerede ah?
Meşale. Heh. Oh be. Oha, bayağı oldu ha. Şu anda bayağı aydınlık. Gözümü alıyor hatta ışık yani. İnek avlamaya devam. Ke. Kaç tane şey oldu bu arada? İki tane daha var. Bekle. Başka neler yapabiliyoruz ona bakacağım. Ha, daha bundan yapamıyoruz. Al kılıcın. Devam ke. Yine avlamaya devam. Ke. Şimdi. Arkadaşlar. Ya da bu video bu kadar olsun. Öbür videoda şey de avlayacağız. Yine avlamaya devam edeceğiz. Hatta inşallah öbür videoda şey yapacağız. Ee, köylüleri mesleklendireceğiz. Sonra elmas falan bulacağız. Altın bulacağız. Onlarla onlardan yiyecek alacağız. Hiç yiyecek yiyecek kıtlığı çekmeyeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone ve beğeni atmayı unutmayın. Bye bye.